Focal markasının en iyi, en yüksek bütçeli ikinci kulaklıklarından. Benim direkt yine bir amfi, DAC bir şeyler almam lazım.
Musical genocide.
Ne yapıyoruz burada? Benim kendi Focal Stellia'm var. Focal Stellia'yı XLR üzerinden Naim Uniti Atom'a bağladım. Bakalım Naim ve Focal Stellia gerçekten uyumlu çalışıyor mu? Kapalı bir kulaklık. Berilyum sürücü var içerisinde. Oldukça yüksek performansı var. Utopia 2022 ile aynı sürücüyü kullanıyor. Sadece bobinlerinde yanlış hatırlamıyorsam alüminyum ve bakır kullanıldığı için öyle bir fark var. Bir de Utopia 2022 açık bir kulaklık modeli. Ürünün en üst top noktası. Ama bu kulaklık da sizi çok rahat farklı noktalara götürebilecek bir kulaklık. Ben kapalı aldım çünkü hem iş yerinde hem evde hem de dışarıda kullanıyorum. Açık kulaklıklar dışarıda çok fazla ses üretiyor ve insanları rahatsız edebiliyorlar.
I won't let it be. No. Musical genocide.
Uzun sözün kısası kulaklığıma tekrardan aşık oldum diyebilirim. Kulaklığı doğru düzgün kullanmıyormuşum gerçekten. Şu an onu fark ettim.